Selamlar hepinize. En O P League of Legends yetenekleri serimizin dördüncü bölümüyle yeniden sizlerle birlikteyim. Ee, daha önceki bölümleri izlememiş olanlar varsa, bu noktaya nasıl geldiğimizi takip etmek istiyorlarsa o bölümleri de izleyebilirler. Ee, en son Bard ultisinde kalmıştık. Ee, Bard ultisi neden O P diye soracak olursanız aslında Bard ultisi çok büyük bir, yani her yönüyle kullanılabilen bir yetenek. Bu yeteneklerin içerisinde hem defansı hem saldırı hem işlevselliği hem kitle kontrolü olan yeteneklerden bir tanesi. E, fakat ben onu kitle kontrolü ve defans kısmında beraber değerlendiriyorum. Aslında defansta değerlendirmek çok doğru olmayabilir onu. Çünkü defansif yön, evet belki takım arkadaşınızı bir stasis efekte, yani e, hedef alınamaz duruma alabiliyorsunuz belki altın formunda, Zhonya gibi bir şekilde, ama e, genel olarak önemli olan kısmı bence ya bu yeteneğin fark yarattığı nokta ne diye e, soracak olursanız açıkçası bence kitle kontrolü ile defansın ortasında bir yerde. Tabii ki bu kitle kontrolünü ofansif olarak attığınızda rakip şampiyonları da darlayabiliyorsunuz. Ama veya işte kendi takım arkadaşlarınızı attığınızda hem işlevsel hem defans olarak düşünebilirsiniz bunu, ama bir kere çok farklı modda bir kitle kontrolü. Çünkü hedef alınamaz farklı türde bir kitle kontrolü ve daha uzun sürüyor haliyle diğer kitle kontrolü efektlerinden. Artı bence asıl e, fark yarattığı noktada e, sonuçta bir kitle kontrolü olarak bakacak olursak ve hedef alınamaz hale getiriyorsa, kendi dostlarınız için de geçerli bu arada. Bunun uzaktan atılmaması gerekiyor bence. Uzaktan atılabilmesi ve attığı kitle kontrol bi- biçiminin çok nadir, özgün bir e, yetenek olmasından dolayı bence çok kuvvetli oluyor. Onu kitle kontrolü veya defansın arasında bir yere koymak istiyorum ama kitle kontrolüne daha çok e, yatıyor benim kafam. Tabii ki başka kullanım alanları da var. Yani koyduğumuz ultiyi koyduğumuz yer aslında tam olarak açıklar mı ondan emin değilim. E, bu ultinin kuvvetini. Mesela şey de yapabiliyorsunuz çünkü sonuçta Bard ultisiyle alamet savuşturabiliyorsunuz. Kule savunabiliyorsunuz. Sadece şampiyonlar üzerinde bakmamak lazım. Binaları da savunabiliyorsunuz bununla beraber. Ortaya göndereceğim ya. Morde'nin yanına gönderiyorum. Hadi hafif Morde'yi saldırı kısmına alalım. Onu biraz daha işlevsel olarak alalım. Morde'nin ultisinin yanına gönderdim. Kayn pasifi var. Kayn pasifi neden O P? Ee, ve Kayn aslında pasif O P olduğunu düşündüğümüz bir pasife sahip olmamasına rağmen neden oynanmıyor aslında? Bunu da sormak lazım. Aslında bu pasifi O P yapan kısım dönüşüyor olmanız. Pasifi güç, Kayn'i güçsüz kılan geç dönüşebiliyor olmanız aslında. Çünkü özellikle profesyonel maçlar. Bu arada solo queue'da oynanır Kayn. Onu söyleyeyim size. Rahat rahat oynayabilirsiniz solo queue'da, hiç problem değil. Ama profesyonel maçlarda oynanamamasının sebebi dönüşene kadar maçın kopuyor olması ve Kayn'in önceki halinin güçsüz oluyor olması. Fakat şöyle bir durum var. Bu Kayn'den kaynaklanıyor. Pasifin güçsüz olduğundan değil.
Halbuki Kayn daha güçlü bir erken oyunu şampiyonu olsa, mesela bir Elise seviyesinde olsa kuvvet olarak veya işte bu Olaf seviyesinde olsa kontrolden çıkar. Yani şu, şu yetenek Olaf'ta falan olsa Olaf açık ara oyunun en güçlü şampiyonu olur. Dönüşme olayı. Çünkü iki dönüştüğü halinde de, yani gölge formunda da Darkin formunda da iki dönüştüğü halinde de dönüştüğü rolün en iyi özelliklerini alıyor ve onların eksikliklerini de kapatıyor. Neden bahsediyorum? Gölge formunu düşünelim. Şimdi genel gölge formunda suikastçısınız değil mi? Gölge formunda suikastçıların en büyük problemi nedir oyundaki? En çok yaşadığı sorun. Skoru aldıktan sonra çıkamamak. Kayn'in hem ultisi var hem E'si var hem Q'sundan mobilitesi geliyor. Hem W'yu çok uzaktan atabildiği için rahat hareket ediyor. Yani bir suikastçının normalde ihtiyaç duyduğu şeylerin hepsine sahip oluyor Kayn gölge formuna girince. Aynı zamanda diğer suikastçilerde olmayan özelliklerden biridir. Mesela bu kadar mobil olmak veya bu kadar defansif rahat rahat oynayabilmek. Girdiği zaman çıkabilen suikastçilerin ne kadar fark yarattığını Akali'den gördük. Akali dengelene dengelene kendinden geçirildi şampiyon. Rework yediğinden beri. Talon habire dengelenip dengelenip duruyor. Çünkü atlaya atlaya giriyorsunuz, ultiyle çıkıyorsunuz durumunda. Girdikten sonra çıkabilen suikastçı inanılmaz kuvvetli ve Kayn buna sahip oluyor. Darkin formunu ele alalım. Dövüşçü formunu ele alalım. Normalde bir dövüşçüden mesela bir Jax. İyi bir dövüşçüdür. Normal bir dövüşçüden ne bekliyoruz biz? Biraz hareketlilik. Yani biraz mobil olsun, işlevsel olsun. Bir tane kitle kontrolü ki duello yapabilsin iyi bir şekilde. Düzenli hasar ve biraz hayatta kalma becerisi. Şimdi bakıyorum Kayn'de çok daha iyi bir kitle kontrolü var. Yani burada mesela kıyaslayacaksak Irelia'nın sersemletmesiyle kıyaslayabiliriz bence. Çünkü hani Irelia'nın sersemletmesi çok uzun menzillere gider. Evet ama e, kalınlık olarak çok benziyor Kayn'in W'suna. E, tabi Irelia'nınki şeylerden etkileniyor. Sıvışma etkilenen etkileniyor ama da, e, Kayn'in W'su etkilenmiyor. Çünkü havaya zıplatıyor. O yüzden güzel bir defansif mekanik aynı zamanda. Şey, ofansif yani kitle kontrol mekaniği. Tamam, bu cepte. E, Q'suyla sürekli düzenli hasar var. Artı bir miktar mobilitesi geliyor E ile Q'nun bir arasından. Artı çok büyük bir hayatta kalma mekanizması var. Her vurduğu yetenekte can çalması, canını iyileştirmesi ve e, şeyiyle birlikte, ultisiyle birlikte. Yani Kayn dönüşebildiği zaman gerçekten çok kuvvetli bir şampiyon haline geliyor. Bu dönüşme çok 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 kuvvetli bir özellik. Fakat Kayn'in erken oyunu zayıf. O yüzden kullanamıyor bunu. İyi ki de Kayn'e vermişler. Yani Kayn'in erken oyunu güçlü olsa hakikaten e, çok farklı moda gelir. Bu arada bu dönüşme modunu şöyle düşünebilirsiniz. Yani başka bir şampiyon da olsa ve yetenekleri evrimleşiyor olsa. Olaf örneğini vermiştim mesela. Şöyle düşünelim. E, Olaf'ın baltasını sersemletmeyip şey e, yavaşlatmayıp sersemlettiğini düşünün. Dönüştüğü zaman.
Başka bir şey söylememe gerek yok bence. Yeterlidir. Ee, ne kadar O P olduğunu göstermek açısından. Ee, neyi O P tabii ki bu yönü, bu e, yeteneğin her yönü güçlü aslında diyebilirsiniz. Tabii kitle kontrol Darkin kısmından geliyor. Yani e, mekanik olarak baktığımız zaman dönüşme mekaniğinde aslında bir kitle kontrol var. Kayn'in W'sunu kitle kontrolü haline getiriyor. Her şampiyonu dönüştürdüğünüzde kitle kontrolü haline gelmeyebilir. Mesela Kha'Zix'in de evrimleri var. Dönüşme gibi düşünebilirsiniz bunun yeteneklerine. Tam olarak öyle değil ama e, yetenekleri kitle kontrolü almıyor. O yüzden kitle kontrolü almak bence çok, yani bunu işlevsel olarak değerlendirmek lazım. Belki bir miktar defansa kaydırabiliriz ama e, büyük kısmı işlevsellik ve çok büyük bir işlevsellik katıyor. E, onu net söyleyebilirim. Onu da hadi işlevsellikle defansın arasında bir yere göndereyim. Aphelios'un pasifi. Bu Aphelios'un level aldıkça yeteneklerinin değil istatistiklerinin artmasını sağlayan olayımız bu. Şimdi aynı zamanda tabii silah değiştirmesine farklı silahların gelmesini sağlayan olay da bu. Ee, yani her şeyi O P ya bu yeteneği. Her şeyi O P yani. Bütün A D carry'lerin bütün özelliklerini tek bir şampiyona yükleyen saçma sapan kırık bir şey yani bu. O yüzden Aphelios seksen defa nerf yedi yani. Daha da yer. Daha önce dengeye oturtabildiler şampiyonu biraz. Nerf, nerf üstüne nerf yedi şampiyon çünkü. Niye bu yetenek O P? Abi şimdi Caitlyn'i ele alalım arkadaşlar. Bence en güzel kıyas, A D carry'lerde bir şeyi kıyaslıyorken bence en iyi kıyas Caitlyn. Çünkü Caitlyn'in yetenekleri yok. Çok kötü yetenekleri, yetenek seti Caitlyn'in. Gerçekten çok zayıf yetenek setleri var. Yani daha iyi yetenek setleri var. Mesela Tristana'nınki daha iyi bir yetenek seti. Ashe'inki daha iyi bir yetenek seti. En azından bir işe yarıyor. Veya hasar anlamında bakacak olursak, hasarla kıyaslayacaksak Kog'Maw'ınki daha iyi bir yetenek seti. Şimdi Caitlyn'in bu kadar boş bir yetenek seti varken Aphelios'un bir tane yetenekle Caitlyn'den daha fazla skill gösterebiliyor olması, beceri gösterebiliyor olması bence çok büyük ayıp. Haksızlık, adaletsizlik, ne derseniz deyin buna. Ama ciddi anlamda sorun yaşıyor mesela Caitlyn. Aphelios'ta bu yok. Aphelios'ta yerine mıhlama var. Can çalma var. Aşırı hızlı vurup aşırı çok vurma var. Uzun menzilli vurma var. Bir de bunların üstüne takım savaşında kullanabilecek bir ultisi var ki silahının cinsine göre bunun da etkileri değişiyor. Alan etkili hasarı var. E, istatistiksel olarak daha güçlü kalıyor zaten diğer şampiyonlarda ki Aphelios'u belki de en büyük kırık yapan yönlerden bir tanesi. O aşırı oynandığı, domine ettiği dönemde zırh, de, zırh delme eşyası almıyor olmasıydı Aphelios'un. İhtiyacı yoktu ki çünkü. E bakıyorsunuz eşya dizilimine, adam ebedi kılıç alıyor. Tamam, normal bir nişancı eşyası. Sonra bir tane runaan alıyor. Yani bir coşku eşyası alıyor. Tamam. Sonra gene coşku eşyası alıyor. Ve buna rağmen hasarı diğer nişancılardan çok daha fazla oluyor. Çok kırık bir pasif. Her şeyi var. İşlevsellik, defans, defans yok gerçi. Yani can çalma vermesi defansa saymayabiliriz belki bunu ama her şey var ya o da. Her şey var abi. Onu da ortaya gönderiyorum. Saçma sapan bir pasif. Keşke gelmeseydi böyle bir şey.
Ay, Akali'nin perdesi, Akali'nin W'su, Alacakaranlık perdesi. E, bence oyundaki en iyi defansif mekaniklerden bir tanesi. Aslında yetenek direkt olarak bir defans mekaniği değil. Fakat gerçek, burada zaten bu da çok fazla dengelenmiş yeteneklerden. Aslında bir kere gerçek görünmezlik bence League of Legends'da olmaması gereken bir durum. Eskiden zaten yoktu. Yani daha eski oyuncular hatırlarlar. Eskiden e, şeyle pembe totemle, kontrol totemiyle e, veya şeyle işte arayıcı mercekle ya da bir tane Oracle's Elixir vardı, Oracle'ın karışımı. Onunla görebiliyordunuz. Gerçek görünmezlik diye bir şey yoktu. Sonra görünmezlik ve kamuflaj olarak ikiye ayrıldılar. Kamuflaj şu, Twitch'in Evelynn'inki gibi yanına yaklaşılınca e, görülen veya işte totemlerden, görüş kontrol totemlerinden görülen versiyon. Bir de gerçek görünmezlik var. Kha'Zix'in evrimleştiğinde olduğu gibi. Akali'nin W'sunda olduğu gibi. Şimdi gerçek görünmezliğin dediğimiz şeyin bir counterplay yok, bir cevabı yok. Sonradan buna şey eklediler işte. E, Karma'nın bağladığı ip, LeBlanc'ın ipi, Morgana'nın ultisi falan en azından göstersin dediler. Galiba Twisted Fate'in ultisi de gösteriyor bunu. Bunları sonradan eklediler tabi, başta yoktu. Ama gerçek görünmezliğe karşı bu silahları verdiler. Şimdi bakıyorum. Gerçek görünmezliğe karşı elimizde olan silahlar oyunun içerisinde herkesin erişebileceği silahlar değil. Şampiyonun yetenek setine özel. O şampiyona özel durumlar. Tamam. Bununla kontrol edebiliyoruz. Okey. Peki bu yetenek neden sürekli yenileniyor? Hani görünmez oldu bir kere. Çıkıyor, vuruyor, geri giriyor, gene görünmez. Anlık. Çıkıyor, giriyor, haraslıyor. Bir tane dagger atıyor, geri giriyor. Bir tane auto atak vuruyor. Bir de onun için hızlı hareket ediyor falan. Saçma sapan bir durum gerçekten. Açık ara oyundaki en kırık defansif mekaniklerden bir tanesi ve defans vermeden defans veriyor. Bu yetenek sizin zırhınızı arttırmıyor. Canınızı arttırmıyor. Büyü direncinizi arttırmıyor. Ama Akali oyunda en çok zaman kazanan ta- tank neredeyse yani. Çoğu tanktan daha çok hayatta kalıyor Akali. Bu yeteneğin kırıklığı yüzünden. Ben bunu e, defans ve işlevselliğin arasına göndereceğim ama gerçekten inanılmaz kırık bir yetenek. Keşke bu gelmeseydi oyuna. Akali'yi gerçekten benim Akali'den nefret etmeme sebep olan, Akali'nin rework'ünün geri getirilme, yani geri alınmasını düşünmeme sebep olan yegane yetenek bu bu arada. Tryndamere ultisi. Şimdi diyeceksiniz ki abi Tryndamere kötü bir şampiyon. Tryndamere oynanmıyor bile çoğu zaman. Niye O P bir yeteneğe sahip? Tryndamere çok kötü olduğu için bu yeteneğe sahip arkadaşlar. İyi ki bu yetenek Tryndamere'de var. İyi ki bu yetenek işe yarayan daha kuvvetli bir şampiyonda yok. Bu yeteneğin O P olduğu kısım ne? Ee, aslında bir cana düşüyorsunuz ve bir candan aşağı düşemiyorsunuz. Belli bir süre ölümsüzsünüz. Kindred'da da var bunun benzeri. Kindred'da da mesela yüzde on muydu, yüzde on beş miydi neydi? O kadar cana düşüyorsunuz. Kindred'ın üstüne düşemiyorsunuz. Fakat şöyle bir durum var. Kindred'da kitle kontrolü atarsanız Kindred ultiye basamaz. Kayle'ın hasar almaz ultisi var. Kayle'a kitle kontrolü atarsanız Kayle o ultiye basamaz.
Bu öyle bir şey değil. Başınıza ne gelirse gelsin. iki yüz elli saniye kitle kontrolü yemiş bile olsanız buna basabiliyorsunuz. Ve çok daha uzun sürüyor diğer ölümsüzlük etkilerinden. Çok daha uzun sürüyor. İyi ki Tryndamere gibi kötü bir şampiyon da var. Bunu söylemem lazım. İyi ki Tryndamere'de yani bu. Ama gerçekten inanılmaz kuvvetli bir defansif mekanik. Allah'tan Tryndamere'de, Allah'tan başkasına böyle bir şey vermediler ama korkuyorum. Yani yakın tarihte başka bir şampiyona böyle bir şey verecekler diye korkmuyor değilim arkadaşlar. Çünkü iyi bir şampiyonun elinde böyle bir yetenek oyunu çok değiştirir. Yani mesela hep Camille'den bahsediyoruz. Camille çok e, kuvvetli, iyi bir yetenek setine sahip. Camille'in ultisi belki de ona çok opsiyon sağlıyor ama şöyle bir ulti çok daha tehlikeli olabilirdi Camille'de. Bilemiyorum, emin değilim tabii ama ya kendi yetenekleriyle birlikte güçlü olan bir e, şampiyonda çok daha fark yaratabilirdi. O yüzden Tryndamere ultisini de e, çok iyi defansların olduğu yere gönderelim. E, karşı saldırıyı şöyle şuraya alayım. Tryndamere'i defanslarını oraya gönderelim. Lulu'nun W'su. E, Lulu'nun W'su da oyunda çok e, özel, nadide bir yere sahip yeteneklerden bir tanesi. Bir kişiyi sincaba çeviriyorsunuz ki e, diğer yeteneklerden biraz daha farkı var. Sincaba çevrildiğinizde bazı şeylerinizi kullanamıyorsunuz da. Yani mesela her kitle kontrolü böyle değil. Mesela bu da bir kitle kontrolü olarak kıyaslayacak olursak. Mesela yerine mıhlama bunun kadar etkili bir kitle kontrolü değil. Veya sersemletme bunun kadar etkili bir kitle kontrolü değil. Ama aynı zamanda bunu e, bir de takım arkadaşınıza da hareket hızı vermek için kullanabiliyor olmanız. Yani bir yeteneğin iki yönlü kullanılabiliyor olması zaten bence bir artı. Bir de oyunda çok nadir olan bir e, kitle kontrolü olmasından dolayı bence çok özel bir yere sahip. Ve onu kitle kontrolü işlevselliğin arasında belki kitle kontrolü daha özel bir noktaya gönderebiliriz. Son üç yeteneğimiz Yasuo'nun rüzgar duvarı var. Burada tabii geçen videonun altında yorumlarda arkadaşlar yazmışlar. Abi Yasuo'nun rüzgar duvarı varsa Samira'nınkinin de kesin olması lazım diye. E, haklısınız ama Samira çok yeni geldi ve şampiyonun ne kadar O P olduğunu değerlendirmek için e, bence yeterince veri yok elimizde. Yani bence yetenek O P ama bu video için çok erken. Yani o yüzden mesela dikkat ettiyseniz Yone'nin de pek yetenekleri yok. Bence Yone'de de çok kuvvetli yetenekler var. Ama Yone'den de bir şey koymadım. Son iki şampiyonu özellikle koymadım. Ee, çok yeni kaldıkları için, yeni çıktıkları için. Ee, Yasuo'nun rüzgar duvarı yani gelen bütün parçacıkları, partikülleri emiyor. Bu inanılmaz bir silah. Yani çok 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 iyi bir silah. Ee, Yasuo'nun sahip olması tabii Yasuo'ya bazı opsiyonlar sağlıyor. Yasuo çok, çok atletik, çok mobil bir şampiyon. Hareket ediyorsunuz sürekli ama başka mobil şampiyonlar da var. Yani şöyle diyeyim size mesela Irelia'nın W'sunun yerine bunun olması demek Irelia'yı ne hale getirirdi siz düşünün.
Nasıl bir şampiyon haline gelir ileride siz düşünün. Çok iyi bir defans mekaniği, aynı zamanda bir işlevsellik mekaniği ama bence fark yarattığı nokta defans. Defansif yönü fark yaratıyor. Ama tabii ki yani rakip şampiyonun attığı eş ultisini yiyorsunuz abi. Syndra toplarını yiyorsunuz. Yani adamın ultisini siz çok da uzun bekleme süresi olmayan bir basit yetenekle emeyebiliyorsunuz ve çok kolay bunu kullanmak. O yüzden çok kuvvetli bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Defans ve işlevselliğin ortasına gönderiyorum. Son iki yeteneğimiz ilki, son iki yeteneğimizin ilki Aatrox'un ultisi. Neden Aatrox'un ultisini O P olarak görüyorum ben? E, çünkü aslında Aatrox mesela bir ezer geçer ve bir ezer geçere hareket hızı veriyor olmanız güzel bir şey. Fakat O P yapan kısmı hareket hızı değil. Hem saldırı gücü hem de iyileşme etkilerini arttırmak bence çok güçlü olan nokta. Ee, tek kendini iyileştirebilen şampiyon Aatrox değil. Oyunda kendini iyileştirebilen bir sürü şampiyon var. İyileştirme eşyaları vesaire de alabilirsin. Fakat bu ulti size hem ofansif yönde hem defansif yönde o kadar büyük artı sağlıyor ki. Yani çok daha uzun süre hayatta kalabiliyorsunuz bu ultiden aldığınız iyileştirmelerle birlikte ki zaten asıl olarak oyunda bu e, sezon on içerisinde yenilmez rununun nerflenmesini ve can e, emme, can çalma etkilerinin nerflenmesinin ana bir numaralı sorumlusudur bu ulti. Bu yılın başında Aatrox domine ediyordu hatırlarsanız League of Legends metasını. Ve domine etmesinin ana sebebi bu ultiydi. Bunu alıyordunuz, üstüne yenilmez alıyordunuz, üstüne ölümün dansı alıyordunuz. Aatrox'un bir vuruyor beş yüz canı doluyor zaten. Otomatik saldırıyla beş yüz canı doluyordu şampiyonun. Ki bunun e, yeteneklerle kullanılan canının dolması falan filan hariç yani e, domine etmesi çok doğal. Bu yılki gelen bütün bu e, can çalma nerflerinin sorumlusu budur. Artı sezon on birde gelecek ağır yara etkilerinin bufflanmasının sorumlusu da gene budur. Sonradan tabii yenilmezin bufflanması, yenilmezin değiştirilmesi, işte ölümün dansının güçlendirilmesi falan filan her şey bir anda devreye girdi. Ama ilk sorumlu bu. Oyunun metasını değiştirecek, oyundaki eşyaları değiştirecek kadar güçlü bir eş-, e, yetenek bu. Hem saldırı hem defansif yönü ama ben e, ikisinin ortasını bir yere göndermek istiyorum onu. Bir, bir tık daha defansa yakın bırakalım. Son yeteneğimiz e, Yuumi'nin olayı. Yuumi'nin birinin üzerine binme olayı aslında. Yeteneğin adı You and Me miydi? Sen ve ben galiba yeteneğin adı. E, isminden emin değilim. Birinin üzerine binme olayı çok farklı bir durum arkadaşlar. Çünkü varsınız ama yoksunuz orada. Çok değişik bir durum. Karşı oyunu da yok bu arada bunun. Yani üstüne bindiğiniz kişinin ölmesinden başka sizi indirmenin yolu yok. Karşı takım indiremiyor sizi. Hani yolda giderken siz birine binmesini engelleyebilirsiniz Yuumi'nin ama birinin üstüne bindikten sonra indiremiyorsunuz. Yok öyle bir şey. Çok acayip bir yetenek gerçekten. Oyunda tek hani birinin üstüne binme mekaniği, birini sürücü olarak kullanma mekaniği. Evet, belki gideceğiniz yeri tam olarak kontrol edemiyorsunuz. Siz kendiniz ayrı pozisyon alamıyorsunuz. Fakat hedef de alınamıyorsunuz ki. Ve üstüne yetenekleri kullanmaya devam edebiliyorsunuz orada. Yani varsınız ama yoksunuz. Çok acayip bir durum gerçekten.
Ki hani bu tarz enchanter, yani e, diğer takım arkadaşlarını güçlendirmek, onları kuvvetlendirmek üzerine oynanan e, destek şampiyonlarının belki de en büyük yaşadığı problemdir pozisyon alma problemi. Yani mesela Karma ile çok iyi pozisyon almanız lazım ki hem takımdaki her şampiyona kalkan atabilin, hem gelenleri Q atıp uzaklaştırabilin. Çok biri yanınıza yaklaşsa W atıp kitle kontrolü uygulayabilin. Tüm bunları yapabilmeniz için iyi pozisyon almanız lazım. Veya Soraka mesela susturma atmak için öne çıktığınız anda bir anda ölme ihtimaliniz var. Ama bu şampiyon öyle bir şey yok. Ya Soraka'nın bindiğini düşünsenize milletin üstüne. Ne kadar güzel olur değil mi? Sürekli deli gibi iyileştirme geliyor. Bir yıldızlar mıldızlar yağıyor üstten. Adam bir de orada kendini iyileştiriyor yıldız falan yağınca. Bir tane susturma alanı geliyor. İçinde kalırsanız mahvoluyorsunuz falan. Çok acayip olur gerçekten. Çok güçlü bir yetenek olduğunu düşünüyorum. İşlevsellik ve defansın ortasında bence. Ama işlevselliğe daha yakın benim gözümde. Yani çok oyuna da bence farklı bakış açısı getirmiş mekaniklerden biri. Bu arada ben birçok insanın aksine Yuumi'yi çok seviyorum. Yani belki izlemesi çok keyifli değil, sıkıcı gibi geliyor ama Yuumi'nin varlığı, Yuumi gibi bir şampiyon tasarlanması benim çok hoşuma gidiyor. Çok yaratıcı gelmişti bana da. Hala da öyle geliyor. Çok da kuvvetli bir mekanik olduğunu düşünüyorum diyelim. Ve en O P League of Legends yetenekleri yönelim grafiğimizin sonuna gelelim. İlerleyen günlerde tabii Worlds arası, Worlds bittikten sonra Worlds değerlendirmelerini, Worlds tier listlerini yeniden yaptığımız, hani Worlds'tan önce böyle düşünüyorduk, oynandı ne oldu tier listlerini falan görebilirsiniz ama aynı zamanda ara sezonda da e, pre-season'la alakalı, yani gelecek sezon e, gelecek olan değişikliklerle alakalı şey, bir şeyler yapmaya devam edeceğim. E, şunu da ekleyeyim, eğer ki hala e, canlı yayınlara gelememiş olanlar varsa alta Twitch videonun altına Twitch linkimi bırakıyorum. Takip etmek isterseniz. Genelde hafta içi on iki üç arasında e, yayınlar oluyor. Oradan da takip edebilirsiniz. Gelmişken abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.